وبالآخرة هم يوقنون.
Bir bak bakalım yahu, ne kadar güzel değil mi çocuklar, velileri?
Evet, evet.
Yahu çocukluğum aklıma geldi yahu. Yahu eskiden medrese vardı değil mi Hoca Efendi yahu? Hoca Efendi, biraz sana birkaç sorumuz olacak, daha sonra bize müsaade edersin değil mi?
Buyurun, buyurun.
Çocuklar, sizin çok merak ettiğiniz bir soruya geldik. Hoca Efendi soralım bakalım bir. Hoca Efendi eşeğe neden ters biniyormuş? Bir soralım bakalım. Hoca Efendi, eşeğe neden ters biniyorsun? Söyle de dinleyelim yahu.
Aşkın çabuk söndü. Beni pabucunun ucuyla ete ete geçti ve gitti. Geri sardık hep aynı sahneyi oynadık durduk. Keyfince aradık canın canını ama hiç kimse. Haydi gidelim parka. Eteğim fırfır, hayatım gırgır. Evde rahat yok, her gün dırdır yeah. Oh yeah.